YouTuber balıklardan Gamer Balık karşınızda. Kanalımızda popüler oyunlar için ipuçları veriyorum ve yeni oyunlar deniyorum. Abone olmayı sakın unutmayın. Bugün inceleyeceğimiz oyun
N B A iki K yirmi bir. Oyun severler, Gamer Balık tekrar karşınızda. Bugün benim spor oyunlarını çok sevdiğimi biliyorsunuz ve serinin yeni oyunu N B A iki K yirmi biri oynayacağız. Önce biraz bilgi vereyim. Oyun standart ve Mamba Forever Edition olarak piyasaya çıktı. Mamba Forever Edition'da oyun içi Kobe ürünleri ve oyun içi para var. dört Eylül iki bin yirmide çıktı ve Türkçe desteği yok ama İngilizcesi gayet basit. Evet, menüde pek bir değişiklik yok. Oyun modlarında pek bir değişiklik yok. Hikayenin biraz üstüne koymuşlar. Ee, güzel olmuş hikaye modu. Oynamanızı öneririm. Başta oyun çıktığında yorumlar oldukça kötüydü. Hatalar vardı bayağı ama çoğu düzeltilmiş. Bugün ben iki efsane oyuncunun takımının mücadelesi Jordan'lı Chicago Bulls ve Magic Johnson'lı Lakers. Şöyle biraz eskilere gideceğiz.
Welcome to two K Sports for another edition of N B A Basketball.
Biraz zorlanayım diye sadece üçlük atmaya çalıştığım bir maç olacak.
With Hall of Famer Doris Burke and Greg Anthony, this is Kevin Harlan.
Yani mümkün olduğu kadar iki sayılık atış yapmayacağım.
On the sidelines, we have David Aldridge reporting.
Bakalım sadece üçlük atarak maçı kazanabilecek miyim?
It's the Chicago Bulls taking on the Los Angeles Lakers.
Yani kısa olsun diye Lakers'ın sadece güzel basketlerini koydum videoya bu arada. Sağ aşağıdan skoru ve dakikayı takip edebilirsiniz.
And it's Chicago to start out.
Evet, Chicago Bulls olarak Lakers'a karşı mücadele ediyoruz ve sadece üçlük deneyeceğiz.
Let's check out Chicago's starting lineup. Pippen is out there with Dennis Rodman.
Ron Harper, Dennis Rodman, Michael Jordan'ı çıkardı ve üçlüğü buluyoruz.
Then there's Longley. Then there's Harper. And it's Jordan in at the two spot. Here's Johnson.
Evet, Magic Johnson içeriden sayıyı buldu.
Magic
Michael Jordan bir üçlük daha ve basket. altı dört. Michael Jordan bu maçta yanıyor.
Jordan against Scott. And there's Michael Jordan, the assist by Pippen.
Üst üste üç üçlük isabeti. Michael Jordan bir üçlük daha.
And here's Jordan outside.
Evet, majesteleri.
Another three for Chicago. To the inside. James Worthy stuffed it through.
Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi basketbol oyuncusu tartışmasında bir numara olan Michael Jordan adının hakkını veriyor.
Yankee. Pippen for three. Nailed from three-point land.
Gerçekten harika bir performans.
Puts up a three.
Michael Jordan, bu sefer atışım girmedi. Bütün atışları tabii en iyi oyuncum olan Michael Jordan'la deniyorum ve bir basket daha, on sekiz on öndeyim.
Gets it to go from beyond the arc. Now here's Johnson. He's got six, and he recovers it.
Müthiş bir blok Dennis Rodman'dan.
Sam position.
Pozisyonun devamında basketi bulan Sam Perkins oldu.
Here come the Bulls. Here's Jordan. It's good only a few seconds into the six-point game.
Bir basket daha Michael Jordan.
And three from Jordan.
Evet.
Here's Johnson.
Yine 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 sayıyı buluyorum ve yanıyorum gördüğünüz gibi şu an Michael Jordan'la bir atış daha, bu da isabetli.
That's for two. No good. Shot missing. And the Bulls going the other way now. He's feeling it. Oh, and that one had the right spin on it, and it is good.
İnanılmaz basketler Michael Jordan'dan.
From the arc.
Bu arada en son çıkan Michael Jordan belgeselini de izlemediyseniz mutlaka izleyin.
It's shot. Kicks it out to Kerr. The three.
Evet, Steve Kerr, o da iyi üçlükçüdür ve isabeti buluyorum.
And it's Steve Kerr knocking it down from long range.
Çok zor bir şut.
Between the shot clock and the game clock.
İsabeti buldum. Çok iyi pas Michael Jordan'dan içeride Toni Kukoc'a başarılı değil.
Kukoc for three. Ball movement by the Bulls. They get fires for three.
Evet, bu ara atışları kaçırıyorum Toni Kukoc.
And finished off by Worthy.
Magic Johnson içeriden smacı vurdu. Michael Jordan çok uzaklardan girmedi.
From deep three-point range, the shot, no good. And so it's Chicago going into the break with a ten-point lead.
Sadece üçlük attığım maçta ilk periyodu Lakers karşısında yirmi sekiz on sekiz önde kapıyorum.
And glad to have you with us, folks. Second quarter of basketball.
Değerli Balık T V izleyicileri, ikinci periyotla sizlerle birlikteyiz.
This game has not exactly <laughs> been neck and neck, but plenty of time left in this one.
Toni Kukoc, evet.
See of Gatorade, all fueled up for the second quarter of basketball.
Yeşil. Bu yeni şut metre ile ilgili de
On the interior.
Kukoc from outside, another three for Chicago.
eleştiriler oldu. iki bin yirmi oyununda daha iyi diyenler var.
And they're getting their points now almost exclusively from the triple.
Ya sonuçta alışmaya bağlı. Alışınca zaten gayet şutlarınız girmeye başlıyor. Bu maçlarda en sevdiğim şeylerden biri tribüne atılan tişörtleri almaya çalışmak. Bazen Türkiye'de de yapıyorlar.
From deep, that shot off the mark.
Ron Harper çok kötü bir atış. Çok kötü.
And here in the second quarter of action with a hair under two and a half minutes played so far.
Evet, şutlarım girmemeye başladı. Maçın başında Michael Jordan'la alev alev üçlükler yolluyorduk ama...
Here's Harper. Here's Johnson, and Magic Johnson with the slam.
Evet, Magic Johnson'ın smacı otuz altı yirmi dört.
Possession. One side playing with a little desperation, the other
From deep three-point range.
Bir üçlük daha yine girmedi.
Divac's trying to free himself up. Got that one. The Bulls' lead has been
Şutlarım isabetli değil bu dönem.
They're all making sure to stay hydrated.
Michael Jordan, evet, Michael Jordan
It's impossible to play
your by eleven.
takımına nefes aldırıyor.
From deep.
otuz dokuz yirmi sekiz öndeyiz. Çok uzaklardan bir üçlük girmedi.
Shoots the three. From deep, Jordan.
Evet, rebound aldım.
Rodman kicks to Jordan.
Tekrar Jordan, yine üçlük, yine girmedi.
Takes a three. Pass to Jordan.
Tabii el üstü üçlükleri sokmak kolay değil.
From deep three-point range. That one, the three.
Michael Jordan bu sefer isabetli.
Sinks the three-pointer.
kırk iki otuz dört öndeyim.
From deep. That drops, and it comes off an assist from Jordan.
Evet, Scottie Pippen'ın da üçlüğü isabetli, kırk beş otuz dört.
on the floor. He attracts all that attention defensively, leaving guys wide open.
Topu kapıyorum. Michael Jordan yine üçlük. Belki ikilik de sayılabilir.
Unwilling to let up even for a moment.
kırk yedi otuz dört.
That's his killer instinct.
Devreyi önde kapıyorum. Lakers karşısında.
Just
And after a very lopsided first half, we'll see if things play out.
Lakers kızlarının şovu.
Johnson, and there's Perkins, and it's Divac in at the pivot spot, manning the middle.
Michael Jordan çok uzaklardan bir üçlük yine girmedi. Rebound'u alıyorum. Dennis Rodman N B A'in gelmiş geçmiş en iyi reboundçılarından biri.
That's the Laker five. The three-pointer is right on target.
Rebound'u aldı, Scottie Pippen'a aktardı ve basket.
or the three. You can see they're prepared to give up that shot.
Ron Harper, onun atışı başarılı değil.
Jordan against Scott.
Michael Jordan el üstü çok uzaklardan yine girmedi.
Rodman trying to break free. From deep, Jordan drills the three-pointer.
Michael Jordan, bir üçlük daha geldi Michael Jordan'dan.
From deep three-point range.
Toni Kukoc çemberin içinden çıktı.
And three from Jordan.
Yine Michael Jordan. Tabii el üstü şutları sokmak gerçekten hiç kolay değil.
Rodman passes to Wennington. Tries again. And that one off the back of the rim and in.
Evet, sayı geldi. Steve Kerr.
Three-pointer.
Toni Kukoc üçlük girmedi.
Tries a three.
Onlar da biz neden üçlük atmayalım dedi ama girmiyor.
a solid performance on the interior. The rebounding has been off the chart.
Yine girmedi. Ama bayağı iyi hücum reboundu aldık.
For three, Kerr. Good on the three-point shot.
Down when he is that open.
Evet, Toni Kukoc çok uzaklardan yine girmedi.
Kukoc can't get it to go.
Magic Johnson reboundu aldı.
Been there. Nothing seems
Bir sayı daha fark.
Eight on the clock.
elli sekiz kırk
Well,
a drink, but for the teams, it's all about business.
dört fark hafiften kapanmaya başladı. Mola aldı Chicago Bulls.
well, there's something that the coach doesn't like.
Bu arada timeout'ta siz de oyuncu ve taktik değiştirebiliyorsunuz oyun sırasında.
I'm curious to see which kind of adjustment he makes here.
Evet, biraz abartmaya başladık.
Now Jordan, thirty-three points for him.
Aa, içinden çıktı, atıyordum neredeyse.
Not by one.
The drive by Worthy.
Evet, Lakers elli sekiz kırk altı farkı on ikiye indirdi.
Outside, Kukoc launches it.
Kukoc'un üçlü yine içinden çıktı. Kukoc bugün şanssız. Bir üçlük daha.
A three ball.
Yine girmedi.
Chicago now working with the new shot clock.
İnanılmaz hücum reboundu alıyorum. Dennis Rodman.
The pass to Kerr.
Steve Kerr. Steve Kerr çok iyi üçlükçüdür.
Drills it from outside. Here's Simpkins.
Üçlükçüydü daha doğrusu. Evet, yine rebound.
Rodman passes to Simpkins.
Steve Kerr yine üçlü.
Here's Kerr for three.
Girmedi. Dennis Rodman yine alıyor.
Pass to Jordan.
Michael Jordan Toni Kukoc'a bu sefer girecek mi?
Three-pointer, Kukoc.
Toni Kukoc sonunda üçlüyü buldu.
That drops, and it comes off an assist from Jordan.
Evet, üçüncü periyot bitmek üzere. Çok uzaklardan bir atış. Az kalsın giriyordu.
And so it's the Chicago Bulls holding a twenty-two point lead as the quarter wraps up.
altmış sekiz kırk altı öndeyim. Ron Harper kısa
Harper is out there with Kerr.
Bucket in a big way here to regain some confidence.
kaldı. Evet, onlar da üçlük deniyor, girmedi.
But they'll get another chance.
Sam Perkins içeri verdi Worthy'ye.
Perkins, the pass to Worthy.
Worthy sayıyı buldu.
A huge dunk by Worthy.
altmış sekiz kırk sekiz, yirmi sayı öndeyim.
Comedy of errors
Ron Harper çok zor bir üçlük girmedi.
Harper, no good.
they've had with him shooting this way. Zero for the night.
altmış sekiz elli.
That one goes. Count it. Gone by here in the fourth.
Steve Kerr bir üçlük daha, çok kısa kaldı.
Kerr tries to keep it alive. That's Pippen for three.
İnanılmaz çevirmeye çalıştım ama çeviremedim. Daha doğrusu çevirdim ama rakipte kaldı.
Yet for them in the fourth. Pippen for three.
Çok zor bir üçlük.
Out to Kukoc.
Steve Kerr rebound aldı. Steve Kerr bu arada Golden State'in
Launches a three.
Back.
şu anki koçu biliyorsunuz.
From deep, Jordan.
O kadar kötü şut atmaya başladık ki Michael
And here's Jordan outside.
Right for him. He's dropping everything in.
Jordan bu kol benim mi acaba diye şaşırıyor.
Time called here, here, facing a hostile crowd and have a game like he's had.
Told them, look, we're in a good spot all the way to the finish.
Magic Johnson, evet Toni Kukoc bakın şutları girmedikçe buz kesiyor.
Three from Jordan.
Yanında da donma buz simgesi çıkıyor.
Kukoc for three. Jordan trying to get something going.
Oyuncularda oyuncular şut sokamadıkça, performansları düştükçe maç içerisinde Toni Kukoc yine girmedi.
Long lead passes to Rodman. Here's the three.
Toni Kukoc kutuplarda şu
And with that one.
Selfish ways.
anda.
If he wanted to, this guy could throw.
Şutlar girmiyor.
I think the communication on offense is working at every level right now.
altmış sekiz altmış iki fark kapandı. Michael Jordan bir an boş bıraktılar ve üçlüyü buluyorum.
What a run for the a no-show right here.
yetmiş bir altmış iki nefes aldırdım maçın son bir dakikasına girilirken.
Good on. And Johnson drops them both.
Evet, Magic Johnson'dan ikide iki.
Battled through much of the night. They just missed out on a couple of opportunities.
Rebound aldılar. yetmiş bir altmış altı, beş sayı fark var ve topu kaptırıyorum.
And taken away by Johnson. Now, and here comes Johnson all alone.
Magic Johnson bir sayı daha atıyor ve fark üç sayı.
Magic with another bucket in the paint.
I'll tell you, they're right in this.
Topu oyuna sokacağız. Çok iyi savunma var Lakers'tan.
We'll see if they can maintain momentum.
Ron Harper'a faul yaptılar.
That, that's right. No other option but the foul and hope that he misses.
Şimdi Michael Jordan pasını verdi.
Pass to Kukoc.
Ron Harper Toni Kukoc'a verdi.
Lets it go.
Toni Kukoc atışını kullandı. Girmedi.
Rebound the Lakers.
Rebound'u alamadım ve mola aldılar.
Timeout called the Lakers.
Bu sayıyı yersem çok kritik.
Looking to tie it up with a big triple.
Evet, rebound'u verdim ve fark bir sayı oldu.
Greg, this is all about execution. Can you free open man from the three-point line?
dört buçuk saniye var.
That's what it comes down to.
Ron Harper'a verdim. Ay eyvah, pivota verdik.
That is
Ekran titriyor tabii deplasmanda olduğum için serbest atışlarda.
He hits the first one, and that will put them up
İlk atışım başarılı Luke Longley ile. Bu da başarılı olursa galibiyete yakınım ve evet, başarılı oluyorum. üç saniyede bir atış yapmak zorundalar. Çok uzaklardan atış girmiyor ve maçı kazanıyorum. Oyunun sonunda ecel terleri döktüm ama galibiyete uzanıyorum. N B A iki K serisinin zaten hastasıyız. O yüzden oyunda aşırı bir değişiklik yok eski oyuna göre ama gayet güzel. Bir sonraki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi anket kısmında cevaplarsanız ben de ona göre o oyunu oynarım.
Daha fazla oyun videosu için Balık T V'ye abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Bir sonraki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi anket kısmında cevaplarsanız ona göre ben de oynarım. Bir sonraki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi anket kısmında cevaplarsanız ona göre ben de oynarım arkadaşlar. Bu arada Balık T V izleyicileri, bir sonraki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi anket kısmında cevaplarsanız ben de ona göre o oyunu oynarım.